Hemen programa başlamadan önce arkadaşlarımızı burada ağırladık. İçeride çok güzel sohbetlerimizi gerçekleştirdik kendileriyle. Ürünleri teslim ettik. Şimdi onları izliyoruz. Ondan sonra tekrardan stüdyoda olacağız efendim. Evet sevgili Düzcede Spor izleyenleri, geçen hafta yapmış olduğumuz çekilişi tamamlamıştık sizlerin huzurunda canlı yayında ve bu hafta ise programa hemen başlayacağız biraz sonra ama onun öncesinde kazanan arkadaşlarımızı buraya davet ettik. Oksijen Medya'dayız şu anda. Tabii ki Tezcan'ın ve Fahrettin abinin elinde görmüş olduğunuz ürünleri biraz sonra çekilişte kazanan arkadaşlarımıza, taraftarlarımıza armağan edeceğiz. Hızlıcana geçmek istiyorum. Tezcan'ım istersen hemen teslim edelim. Yağmurluğumuz Cüneyt Balca'ya geçiyor. Evet Cüneyt abi, neler söyleyeceksin?
Giyersin. Çok önemli çünkü abi. Evet. Yani umarım daha üst liglere daha başarılı bir takımla yükseliriz diye umut ediyoruz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun abicim.
İnşallah.
Cüneyt abi, bugün de doğum günü senin.
Özellikle doğum günümde böyle bir hediye aldığım için çok mutluyum. Düzcespor'u ben de en güzel, en yüksek yerlerde görmek dileğiyle diyorum. Her şey için teşekkürler.
Peki programımızla alakalı neler söyleyeceksin? Takip tabii ki ediyorsun, her haftalarda görüyoruz ama nasıl izlenim?
Valla yani sosyal medya aracılığıyla izlendiği için biraz düşük olabilir ama ben gayet başarılı buluyorum programı.
İçeriye baktığında?
İçerik gayet doyurucu.
Peki teşekkür ediyoruz. Güle güle kullanın diyoruz. Sizler de bu polardan, yağmurluklardan, formalardan kazanmak istiyorsanız bizim programlarımızı takip edip çekilişimize katılın. Gördüğünüz gibi resmi bir kanaldan ürünleri teslim ettik. Şimdi Fahrettin abinin elindeki hangisini verelim? Formamız var, polarımız var. Polarımızı mı verelim, forma? Formayı da o zaman başlatalım. Nesime Demir, tabii ki Nesime Demir kim diyecek olursanız futbolcumuz Onur'un annesi. Abi sonuçta şimdi biraz sizi alalım bu tarafa. Kendinizi tanıtın izleyenlerimize.
Ben Ümit Yavuz. Formayı Onur'un annesi kazandı. Ben de yeğeniyim onun. Onu almak için geldim. Düzcespor'a çok teşekkür ederim.
Nesime Hanım her hafta bizim programlarımızı takip ediyor. Önceki programları da takip ediyordu. Oradan da ben biliyorum kendisini. Neler söylüyor? Tabii ki görüşüyorsunuz. Formayı göndereceksiniz. İmzalı gönderirsiniz artık kendi oğlunun formasını. Biz yapacaktık bunu ama nasıl olsa Onur'a çıktı diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Çok başarılı buluyor programımızı. Doyurucu olduğunu söylüyor. Desteklemeye, izlemeye devam edecek.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Güle güle kullanın diyelim. Sıradaki ürünümüzü hemen alıyoruz. Polarımızı Fahrettin abi. Evet. Burak kardeşimize çıktı. Burak Turan. Evet. Burak'cığım neler söyleyeceksin?
Bu hediye için Oksijen Medya ailesine çok teşekkür ediyorum. Kazandık polarımızı. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Takımımızı nasıl buluyorsun?
Takımımız gayet iyi. İnşallah özlemimiz olan ikinci lige bu sene çıkacağız. Yani tek isteğimiz bu. O sene bu sene inşallah.
İnşallah. Programa birazcık konuşalım. Programla alakalı neler söyleyeceksin?
Yani programı severek izliyoruz. Gayet güzel. Akışı iyi. Hocalarımız bağlanıyor. Kulüpten insanlar bağlanıyor. Çok severek izliyoruz.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Katıldın, bizi izlemeye devam et. Güle güle kullan diyoruz. Evet sevgili izleyiciler, biz ne yapacağız? Biraz sonra sizler de göreceksiniz. Yayına bağlanacağız. Biraz sonra bizi izlemeye devam edin.